Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni Seversin dizisiyle geldik. Seversin dizisinde neler oldu? Evet arkadaşlar, son bölümünde neler yaşandı? Seversin dizisinde Tolga Asiye'ni mağazada görüyor. Evet arkadaşlar, Asiye Tolga'nın orada görünce sen burada ne yapıyorsun diyor. Evet arkadaşlar, bu tür ve daha fazla videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.